Zindan iki hece. Mehmet'im lafta. Baba katiliyle baban bir safta. Bir de geri adam. Boynunda yafta. Halimi düşünüp yanma Mehmet'im. Kavuşmak mı? Belki. Daha ölmedim. Avlu, bir uzun yol, tuğla düşeli. Kırmızı tuğlalar, altı köşeli. Bu yolda tutuktur, hapse düşeli. Git ve gel, yüz adım, bin yıllık konak. Ne ayak dayanır buna, ne tırnak. bir alem ki gökler boru içinde. Akıl olmazların zoru içinde. Üst sorular soru içinde. Düşün mü, konuş mu, sus mu, unut mu? Buradan insan mı çıkar, tabut mu? bir idamlık Ali vardı. Asıldı. Kaygını düştüler. Mühür basıldı. Geçti gitti. Birkaç günlük fasıldı. Ondan kalan boynu bükük ve sefil bahçeye diktiği üç beş karanfil. Müdür bey dert dinler. Bugün maruzat. Çatık kaş. Hükümet dedikleri zat. Beni Allah tutmuş. Kim eder razat. Anlamaz. Yazısız, pulsuz dilekçe. Anlamaz. Ruhuma geçti dilekçe. Saat beş dedi mi? Bir yırtıcı zil. Sayın var, Malta'da hizaya dizil. Tek yekun içinde yazıl ve çizil. İnsanlar zindanda birer kemiyet. Urbalarla kemik, mintanlarla et. Somurtuş ki bıçak, ağrı ki tokat. Zift dolu gözlerde karanlık kat kat. Yalnız seccademin gününde şefkat. Beni kimsecikler okşamaz madem. Öp beni andımdan. Sen öp seccadem. Çaycı. Getir ilaç kokulu çaydan. Dakika düşelim senelik paydan. Zindanda dakika farksızdır aydan. Karıştır çayını Zaman erisin Köpük köpük Duman duman erisin Peykeler Duvara mıhlı peykeler Duvarda başlardan yağlı lekeler Gömülmüş duvara baş baş gölgeler Duvar Katil duvar Yolumu biçtin kanla dolu sünger beynime içti. Sükut, kıvrım kıvrım uzaklık uzar. Tek nokta seçemez dünyada nazar. Yerinde mi acep ölü ve mezar? Yeryüzü boşaldı, habersiz miyiz? Güneşe göç var da kalan biz miyiz? Ses demir, su demir ve ekmek demir. İstersen demirde muhali kemir. Yine gelir ki elden kader bu emir. Garip pencerecik, küçük, daracık, dünyaya kapalı, Allah'a açık. dua, eller karıncalanmış. Yıldızlar avuçta, gök parçalanmış. Gözyaşı bir tarla, hep yoncalanmış. Bir soluk, bir tütsü, bir uçan bu iplik ki örer boşluğu. Ana rahmi zahir şu bizim koğuş. Karanlığında nur yeniden doğuş. Sesler duymaktayım. Davran ve boğuş. Sen bir devsin. Yükü ağırdır devin. Kalk ayağa. Dimdik, doğrul ve sevin. Mehmed'im sevinin başlar yüksekte. Ölsek de sevinin eve dönsek de. Sanma bu tekerle kalır tümsek de. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebet bizimdir.